Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine ejder spam yapacağız ama bu defa Minyon Prens olarak değil, kral olarak kullanacağız. Hemen şöyle orduyu da göstermiş olayım. Evet, koca öküz taktım bu arada. Deprem çizmesi diken top zaten bence kraldan vazgeçilmez. Belki yılan da tercih edilebilir ama o deprem çizmesinin etkisini ben görmek istiyorum en azından ilk 4 saldırıda. Ondan sonra belki yılanı koyup deneyebiliriz. Şimdilik böyle saldıracağım yani. Evet, koca öküzü de taktık. Başka takacak hani başka hani adam akıllı bir hayvan aklıma gelmedi ya. Belki at olur, belki kazıcı olurdu da onun dışında bence böyle kalsın. Evet, ordu zaten bu şekilde. Unutmazsam linki de açıklamaya koyarım. Oradan rahatlıkla linke ulaşabilirsiniz kullanmak isterseniz. Neden kralla kullanıyorum? Birkaç kişi bana söylemişti hani ya Minyon Prens'in seviyesi düşük ya ekipmanlarının seviyesi düşük. Hani kralla yapsak nasıl olur falan diye. Onun için deneyeceğiz. Hemen şöyle bir günlüğe bakalım. Bir tane 2 yıldız, iki tane 3 yıldız var. Dün de eksi 26 yemiştik maalesef. Ne denemiştik dün? Fırın denemiştik, evet. Fırın denediğimiz için 285 attık. Umarım bugün 320 atar ve rahat bir şekilde yukarılarda kapatırız ya. Bayağı düştük çünkü kupayı. Şimdi evet, böyle bir düzen geldi. Bakıyorum. Only the Brave. Sadece cesurlar diyor adam. Klanın ismini öyle koymuş. Şimdi minyon şey diyorum. Devok'u şu ordu kampından basarız. Şu girişteki hava savunmasını ve arkadaki hava savunmasını umarım denk getirebiliriz. Kralı da laboratuvar tarafından gönderebilirim. Ağır savunmalar var. Hem de rakip kraliçe var. O taraftan etkisiz hale getiririz. Bence başarılı oluruz ya. Şöyle Devok bastıktan sonra kralı gönderdim ve hızlı bir şekilde orduya başladım. Şunu da karaya havaya aldım. Tamam. Koruyucum karadaymış. Onu havaya çektim. Evet, dev dev duvar kıracak. Klan kalesi çıkıyor yavaş yavaş. Sıkıntı yok. Benim amacım kraliçe şeye gitseydi keşke. Kralın arkasından gitseydi ama eyvah, çift güdümlü yedik bir anda. Şöyle arkaya doğru bir klonları bastık. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi sağ tarafta hava savunması var ama ya buradan mı basalım? Bence buradan basalım kralı şeyi. Prensi. Şampiyonu. Evet, şampiyon. Onun ismi şampiyon. Şampiyon oradan bastık. Kralın yeteneği biraz daha beklesin be. Yani otomatik patlasın hatta fark etmez. Biraz daha gitsin. Şurada bastım, tamam. Bayağı bir, bayağı bir iyi oldu. Çok güzel açtı duvarları. 3 yıldız da geldi gibi sanki. Yukarıda bir sürü şey var. Bir sürü ney var? Ejder var tabii ki. Yani hava savunması olmasa tam köşeden bırakırdım da bir tane bebek ejderi. Mecbur buradan bırakacağız. 2 tane birim alıp ondan sonra cehennemin veya Kayısçar'ın veya Büyücü Kulesi'nin menziline girer. Orada hayata veda eder diye düşünüyorum. Aynen. Hatta hepsinin menziline girecek bir anda bak. <laughs> Hepsinin menziline girdi bir anda şansa.
Ama 3 yıldız bence geldi. Burada kraliçeyi takip etseydi, kraliçeyi kralı takip etseydi bence arkasını temizleye temizleye gideceği için daha rahat olacaktı ama sıkıntı yok. Netice olarak 3 yıldıza ulaşan bir saldırıydı. Evet, benim tercihim kesinlikle Minyon Prens eğer soracak olursanız. Çünkü görünmezlik kulesi aktif edemediğim zamanlarda o Minyon Prens yeteneği aktif ediyor. Erkenden basıyoruz ve görünmezlik kulesi aktif oluyor. Veya böyle öfkeli düzenler geldiği zaman o öfkeli kısımdan ejderleri rahat çıkarmak için kesinlikle o kara küre çok etkili oluyor. Bana kalırsa Minyon Prens'i kullanın. Ama ben bugün dediğim gibi kralla deneyeceğim. Evet, ilk saldıran 3 yıldıza da ulaşmayı başardık. Bir tane de sandığımız varmış. Hadi video hatırına güzel bir şey ver derken Ender verdi abi. Tamam, inşaat iksirini severiz. Güzeldir. Şimdi kaleyi doldururum. Yine kendim dolduracağım kaleyi maalesef altın bilet olmadığı için. Aa, belki şey çıkar ya. Kebap çıkar da rahatlatır bizi. İyi olur. Kebap dediğim de kalan kalesi pastası yani. Şimdi patlatıcı buradaymış. Bir tane şey Devok'la onu indirebiliriz bence. Umarım. Kralı nereden atalım? Tekli cehennem falan var. Al işte mesela sıkıntılı bir düzen. Sıkıntılı bir düzen ya. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Kralı en üstten bıraksam birazcık temizlik yaparak gelir. Ben de şöyle şuradan bir devok basarım. Patlatıcıyı düşürtür. Monolit'e doğru da ejderleri gönderirim. Yani her şey uzun süre hayatta kalır umarım. Çok da güven vermiyor ama evet, Monolit direkt kralı gördü bile. Abi çok hızlı görüyor ya. Çok hızlı kaybettik orada kralı mesela. Bu kötü oldu. Vallahi kötü oldu. Öldü bile yani. Zeppelin de koruyamadık ama o iç kısımda açılır. Evet, iç kısımda açıldı. Ben de şöyle bir klon basarım. Orayı tamamen temizleriz diye düşünüyorum. Hadi patlayın abi. Patla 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 patla. Oo, işte bu. İşte bu. Şuradan şampiyon attım. Kraliçeyi öldürme be. Öldürdü. Öldürdü maalesef. Maalesef öldürdü abi. <clears throat> Tam şu köşeden de bebek ejderi attım bir tane. Hadi bakalım. Evet, kral çok boşa gitti. Monolit vurmadan ejderleri atmaya çalıştım ama maalesef ki o kadar hızlı davranıp da kurtaramadık yani. O birazcık kötü oldu. Şampiyon yeteneğini bilerek basmadım. Oradaki 2-3 savunmayı da indirsin. Ondan sonra bilerek belediye vuruş yapacak şekilde basacağım yeteneğini. Erkenden dedim kullanmayalım. Neyse şöyle basalım. Bayağı bir hasar yedi çünkü, ölmesin erkenden. Tamam. 3. Burada kralsız üçledik diyebilir miyiz? Yani kenardaki çerçöp birimlere falan sekti topu. Deprem çizmesini hiç faydalanamadık zaten. Tamam. 2'de 2. İki saldırı sonra yılan bilekliğini deneyeceğim. Bakalım yılan bilekliği fark ettirecek mi? Evet. Şampiyon rakip şampiyonu keser mi? Keser. Ondan sonra krala da birkaç vuruş yapar da kralla işimiz yok zaten. Diğer iki birim boştaydı. Onları aldık. 3 yıldıza ulaştırdık saldırıyı. Hadi bakalım. Güzel. Güzel. Hemen şöyle geçelim. Bir tane daha var. Ender başladı da işte devamı gelivermedi. Ah be. Ya ganimet veriyor. Ne yapacağım ganimetin? <laughs> Zaten dolu yani.
Üçüncü saldırıya geçtik. Mesut Yücel Dümen'den e-spor gelmiş. Onlara da selam olsun. Aha mesela görünmezlikli bir düzen geldi. Bakalım ne yapacağız. Bakalım ne yapacağız. Ve bayağı değişik bir düzen ya. Ben nereden devuk atacağımdan emin olamadım şu anda. Gerçekten. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Şöyle önce kralı bıraktım bilerek. O patlatıcıya denk gelecek şekilde de kraliçeyi konumlandırdım ama evet denk getirdik ve arkadaki görünmezliği de aktif etmeyi başardık abi. Kralın yeteneğine basayım mı? Birazcık daha ilerlesin, acele etmeyelim. Şöyle bastım. Çok dışarı gidecekti. Bir de Monolith'in zaten menziline hatta girmeden öldü zaten. Aynen birazcık kötü oldu ya. Kanca da var şimdi orada. Bize baya baya bir problem çıkartacak. Kasırgayı da gördüm. Güzel yere koymuşlar. Hani kral olmasaydı elimde muhtemelen oradan gönderirdim yani Zeppelin'i. O yüzden iyi koymuşlar kesinlikle. Şimdi arkadaki şey aktif olmadan bence bir Minyon Prens oynayalım. Görünmezlik kulesini düşürmeyi başardık. İşte şu durumda insan şey arıyor. Bir Minyon Prens yeteneği arıyor yani. Gerçekten arıyorum şu anda. Belediye vuruş yaparken muhtemelen evet Kral ve Minyon Prens'in de evet hasarını şey yapacağız, yiyeceğiz. Birkaç ejder daha var ya. Bence gelme şansı var buradan 3 yıldızın. Öyle değil mi? Geliyor gibi sanki. <clears throat> Bebek ejder. Bebek ejder de bir tane birim indirdi yeter. Hatta ikinciyi indiriyor, gayet iyi. Kraliçemiz ölmemiş bak. Orada kral hamlesini iyi yaptık çünkü hani ağır hasar krala gittiği için kraliçe hayatta kalmayı başardı. Gayet güzel. Şu hava savunmaları da düşerse ama çok mutlu olacağım. Hadi lütfen. Çok ejder gibi gözüküyor da bir anda erir yani bu ejderler. Canları da azmış zaten baksanıza. Tamam tamam geldi ya. Rakip kralı da bizim şeye çekiyoruz kraliçeye doğru. Gayet iyi. Belediye binasına yapıştık. İşte bu. İşte bu. 3 yıldız geldi. Tamam. 3 saldırıdan 3 yıldız alarak devam ediyoruz. 4. saldırıya geçeceğiz. Yine deprem çizmesiyle bir deneyeceğim. Ondan sonra yılan bilekliğine bir dönüş yapacağız. Bakalım yılan bilekliğiyle nasıl çalışacak. Hemen şöyle ödülü al diyelim. Hadi güzel. Ulan yine ender oldu ya. Bak 3. ender yapma. Çıtayı çok yükselttin, yapma. <laughs> Bir tane destansı efsanevi ver be video şansına hadi. Ah evet geldi mesela o düzen. Ben bu düzeni mesela çok rahat üçlüyorum. Çünkü elimde Minyon Prens oluyor ve şu öfkeli kısımlarda hani rahat bir şekilde çıkartabiliyorum şeyi. Neyi? Kralı. Rahat bir şekilde çıkartabiliyorum o yüzden şeyi, orduyu. Ya konuşamıyorum imdat. Şöyle bastım. Şu önden de kralı bıraktım.
Hadi bakalım. Şöyle bıraktım. Zeppelin elimde bekliyor. Şu orta kısımda genellikle kasırga çıkıyor. Belki vardır. O yüzden birazcık bekleyeceğim. Sandığı da bulmayı başardık. Kasırga evet tahmin ettiğim gibi çıktı. Birazdan yetenek basar her şeyi koruruz o noktada. Şöyle bastım. Gayet iyi. Hatta kralın yeteneğine de basayım da şöyle bir iyice koridoru kesmiş olsun orada. Şöyle şöyle atamadık mı? Attık, tamam. Şu öfkeli kısımlar falan filan düşerse çok iyi olacak benim için. Hadi. Haydi. Öfkeli ateş atarlar düştü mü? Neredeyse düştü. Tamam. O öfkenin etkisi de bence geçer birazdan. Ordu gelene kadar diyeceğim. Ordu baya baya arkaya kaymış. Umarım ki gelir yani. Kraliçeyi de kaybettik. Şimdi şampiyonu da kaybedeceğiz sanki. Rakip şeyle kralla vs atıyor. Ölmedi. Öldürdük onu, çok iyi. Ya çok yakın da yukarıdaki ejderler yetmeyebilir ya. Vallahi yetmeyebilir. Hem rakip kraliçe var. Aa, rakip kraliçeyi şampiyon keser mi? Keser vallahi. Hadi vur vur vur. Of. Anka kuşu cehennem kulesi hadi. Geldi be. Getirdik bir şekilde ya. <laughs> Evet geldi geldi. 93. 94 geldi. Ama bir şey değil mi? Minyon Prens'le olsaydı çok daha rahat olurdu. Ya bu taraf her türlü dönüyor zaten Minyon Prens. Orada bir yetenek basar, etkisiz hale getirirdik Öfke Kulesi'ni. Ve rahat bir 3 yıldız alırdık ama yine de 3 yıldıza ulaştırdık saldırıyı. Evet, umudum yoktu zaten. 3 tane ender verdikten sonra bir şey çıkmazdı, cacık olurdu. Tamam, şimdi dediğim gibi ekipmanı bir değiştirelim. Yılan bilekliği takalım. Ben de 27 seviye. Hadi bakalım. Bu haliyle bir deneyelim. Belki hayvanı da değiştirebiliriz ama hayvan ne takacağız ki ya? Yine öfkeli bir düzen geldi. Al işte. Bildirim geldi de ekrana düşmedi sanırım. Tamam. <clears throat> Şimdi kraliçeye attığımda şu öndeki birimleri de temizleyecek. Sağa doğru gider o halde. Aynen, ben de şuradan kralı bırakırım. Tamam. Şöyle bir tane bebek bıraktım. Tuzak çıkmazsa iyi. Güzel. Bildirim gelip duruyor. Neden geliyor acaba bildirim? Mesaj atmasanız olur mu? Bak hala bildirim geliyor, imdat. Tamam. Şöyle Allah Zeppelin tam bıraktım. Bırakamadım sandım da bir an. Yeteneğine de bastım. Birazcık kötü dağıldılar bu arada. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Klonları umarım yetiştiririz. Şöyle arkaya doğru bastım. Evet, klonlandılar. Çok güzel. Öfkeyi de güzel attık bana kalırsa. Hızlı bir şekilde buradan şampiyon hamlesi gelsin. Monolit'i aradan çıkartalım. İşte Minyon Prens yok ya. Bir eksiklik hissediliyor be. Bayağı bir yılanımız oldu aslında. Temizliğe de destek atıyorlar. Aa, yılan bir şey değil mi? Daha mı faydalı oldu acaba ya? Çok kararsızım ama. Gerçekten çok kararsızım. Bence iki hali de çalışıyor bu şeyin. Kralın. Deprem çizmesi olsa monolite sektirirdik bir şekilde. Ama yılan olduğu için bayağı bir hani şu iç kısımda falan temizliğe de dönüş yaptılar. Ne bileyim oyalama hamleleri falan da oldu monolite karşı. Bir şeyler oldu yani, iş yaptı mı? Bence yaptı. Yılan da tercih edilebilir gibi ya. Bakalım.
Deprem çizmesi bizi yarı yolda koymadı. 4'te 4 yaptırdı. Yılan bilekli de 4'te 4 yaptırırsa artık hangisini isterseniz onu kullanın diyebilirim gönül rahatlığıyla. Hadi bakalım. 98, evet 99 ve 3 yıldız geldi. Tamamdır. Hemen şöyle bir eve dön diyelim. Hayvanı değiştirmeyeceğim ya. Koca öküz nedense iyi gidiyor gibi geldi. Duvar açma konusunda özellikle. Değmen yanlı. Değmen yanı. Yanlı. Iyı. Türk mü acaba ya? Ama yumuşak G var olabilir. Bilemedim. Şimdi öfkeli bir düzen. Ben bu düzenlere genellikle şey yapıyorum ya. Zeppelin'i erken gönderiyorum. Mesela şu ateş atarın üstünde açıyorum Zeppelin'i. Ya şöyle yukarıdaki öfkeye, şuradaki ateş atar'a doğru kulağına basıyorum. Bir şekilde 3 yıldız alıyoruz da Minyon Prens var ama o taktiklerde. Şöyle yine aynı taktiği yapalım hadi ya. Bakalım tutacak mı? Yani tekte de kalabiliriz. 3 yıldız da alabiliriz. Şu anda kestiremiyorum açıkçası. Evet, klon başarılı. Gayet güzel. Ateş atarın teki düştü. Arka üstteki öfkeye de birkaç tane süper yeti atladı. Gayet iyi. Gayet güzel. Hadi be, şu ateş atarı da alırlarsa çok iyi olacak ama. Yok, onu almayacaklar. Şey değil mi? Ben şuradan bir kralı atayım. Öfkeli kısma doğru da ejderleri başlattım. Hadi görelim. Şampiyon elimde bekleteceğim. Ne olur ne olmaz diye. Kesinlikle elimde kalsın o. Öfke birazdan aktif olacak. Aynen. Belki yetenek basarız. Orduyu korumak adına. Şöyle bastım. Bayağı bir hasar yiyorlardı. Bir de tuzak muzak çıkıyor. O hal, şu haliyle evet etkisiz hale getirmeyi başardık. Monolit'e mi atsam diyorum da. Öfkede de olacak birazdan. Çok çok kafam karışık şu anda. Kralın yeteneğine bastım. Dışarıya doğru sekti topu. Ya üst taraftan atılabilir ya şampiyon. Ya da şuradan attım. Arkasında bir tane bebek attım hadi. Kral gelseydi ona vuruş yapsaydı çok iyi olacaktı da gelmedi kral. Ama orayı temizler bence şampiyon. Değil mi? Temizlemesi lazım yani. Rakip minyon prensi de keser şimdi. Mızrak at. At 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 at. 3 yıldız geldi, tamam. Oh, Minyon Prens olsam bence daha rahat olacaktı. Çünkü direkt öfkeli kısımda bası verecektik Minyon Prens'in yeteneğini. Rahat bir şekilde orduyu çıkaracaktık ama bence bu halde çalıştı ya. Evet. Böyle düzenlerde ben böyle saldırı yapıyorum. Çünkü hani iç kısımda adam akıllı değer yok. O zaman diyorum ki giriş kısmından bir temizlik yapalım. Orduyla belediye alırız diye. Evet, güzel de çalıştı açıkçası. Devam. Devam. Koca Öküz ve Yılan Bilekli ile devam. Evet, yine geldi. Abi yeter ya. Atma. Atma şu öfkeli düzenleri ya. Atma ya. Nasıl yapacağız şimdi?
Tam şuradan atsam Devok'u tutturabiliyor muyum emin değilim. Tutuyor olabilir. Oradan atıp klonları şurada Zeppelin açılır zaten. Klonları da şuradaki kayasçarlara doğru atarız. Yoksa ateş atarlara mı girsek ya? Monolit'e atıp. Monolit'e atmak da mantıklı olabilir. Neyse şöyle bir basalım Devok'u. Hava savunması düşürdük. Hava patlatıcısı alamadık. Canımız sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bıraktım ejderleri. Bir tane bebek bıraktım arkadan. Tamamdır. Evet, Zeppelin atmak için bekliyorum. Muhtemelen Monolith'in orada bir yerde kasırga vardır ya. Ben o kasırgaya yakalanmamak için biraz bekleyeceğim. İçime doğdu yani açıkçası. Çıkmadı bu arada. Çok iyi. Yeteneğine bastım ben de. Ejderleri bayağı bir koruduk. Kralın yeteneği de geldi. Eyvah. Erken açıldı abi. Tamam, klonlarla yine arkaya kadar taşıyabildik. Güzel. Öfkeli kısım atmak için bekliyorum şampiyonu. Acele etmeyeceğim. Hiç acele etmeyeceğim. Ama orada rakip kral da var. Nasıl yaparız? Üstten atsam. Yok, şuradan atacağız. Ya mecbur buradan atacağım. Çünkü Cehennem Kulesi, Çoklu Okçu Kulesi ve Öfke Kulesi o noktada abi. Başka yerden atmak saçmalık olurdu. Tamam. Ama ejder kalmadı bu arada elimizde, baksanıza. Çok yönlü kule eritiyor. Baya baya eritiyor hem de. Herhalde 3 gelmeyecek buradan ya. Kral çok yalnız gitti. Kraliçe takip etmedi maalesef onu. O kötü oldu bence. Evet, çok yönlü kule de düşmedi. Keşke çok yönlü kuleden girseydik ya. O hata oldu bence. Orada bir acemilik yaşandı orada. Evet. Ama kasırga bak çıktı. Tahmin ediyorum zaten ya Monolith'te çıkar ya şeyde. Çok yönlü kulede çıkardı. Çok yönlü kulede çıktı. Adam oraya koymuş. Ah, köyde çok bir şey kalmadı işte de maalesef. Kalan savunmalar 3 yıldıza engel olur yani çok rahat. Sağlık olsun. 83, 85, 80 alır mı onu? Tesla görmüyor sanırım. Alır. Test 86. Belki altın deposunu da alır. 87 olur ya. Canı ne kadar? Aa, yine hasar yemedi. O zaman 88. Aynen 88. Fullmüş canı. Hatta bir şey diyeyim mi? Hava savunması öldürene kadar 89 yapar mı be? Hadi vur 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 vur. Adam ya. Bebek ejder adamdır. <laughs> Güzel. Evet, 29 kupa aldık. Son saldırımız mı artık? Evet, son saldırımız. Hemen şöyle kaleyi doldurdum ve saldırıya geçtim. Burada kral çok iş yapmadı ya. Az önceki saldırıda yani bana kalırsa. Şimdi adam dekorasyonları dizmiş. İki tane öfkeli bir tasarımı var. Öfkeden giriş yaparız zaten. Başka aklıma böyle mantıklı bir şey gelmiyor açıkçası. Şu köşeden devok basalım. Şu neydi bunun adı? Değirmenci. Değirmenci ne alaka ya? Neydi? Madenci. Cevher. Bunun adı neydi? Demirci, demirci tamam. Üstüne bassam göreceğim. Demirciden atalım.
Ah, hava savunmasına denk gelmedi. Şöyle bir kral bıraktım. Şuraya iki tane bebek ejder, ardından da geri kalan her şeyi salladım buradan. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Zeptin'i gönderdim. Bayağı bir hasar yedi ordu. İlerle koruyucu. Şöyle bir yetenek. TNT'den de etkisiz hale. Allah kasırga. Allah kasırga. Patladı vallahi Zeppelin. Tüh. Kötü oldu ya. Ben dedim şu arkadaki öfkeye kadar belki atarız ama. Ne kadar yılan var baksanıza. Of. Kayası çar vurma lan. Vurma. <laughs> Yılanlarımı öldürüyor, vurma. Şu üstten de şeyi bastım. Şu arkada şu hava savunmasını keşke kraliçe indirseydi ya. İndiremedi, o kötü oldu bak. İndirseydi iyiydi. Şu dev dev de indiremeyecek galiba. Bunu indirir mi? Adam adam. Vallahi indirdi bak. Rakip kraliçeyi kestik. Of. Vallahi rakip kraliçeyi de kestik bak. Şuradan bebek attım. Bayağı bir hasar masar yedik ama. Ölmeden onu alır mısın şampiyoncum? Hadi al onu. Harikasın. Tam 3. 3. Bir tane failledik. O da kral çok yalnız kaldı. Bir de bir tık ayrı düzenli hani. Minyon Prens olsa bence yine 3'tü. Yeteneğini güzel bir yerde basar. O öfkeli alanlardan rahatlıkla çıkardık ama sağlık olsun diyelim. Sağlık olsun diyelim. Kalan 3-5 birim de aşağıda zaten. Süper Yeti hala ölmemiş. Bir de kasırgaya falan yakalandım ben burada. Hani dedim ki buradan girmeyeyim. Hani burası daha nasıl diyeyim, insanın kolayına geliyor ya. Buradan girmeyeyim, adam arkadan gireyim. Adam girişe kasırga koymuştur falan. Yok, arkaya koymuş adam. Ona rağmen yakalandık ama 3 yılda da <coughs> saldırıyı ulaştırdık. Şimdi 204 artı 4'ümüz garanti o halde değil mi? Aynen, adam 25 almış, ben 29 aldım. Artı 4'ümüz garanti. Umarım ki çok fazla defans gelmez ya. Şöyle bir iki tane falan eksik gelse ya da 2-3 tane 2 yıldız defans gelse 6000'lerde açsak kupayı iyi olacak. Sağlık olsun. Benim tercihim kesinlikle Minyon Prens. Ama yoksa kral da kullanabiliyorsunuz. Kullanabilirmişiz yani daha doğrusu. Ben de şu anda tecrübe ettim sizinle beraber. Ve nasıl diyeyim? Bence deprem çizmesi daha mantıklı yılandan. Deprem çizmesi bence daha işlevsel. Hani sonuçta dışarıdan gönderiyoruz kralı. Ama yani bilmiyorum ya. Bana öyle geldi yani. Deprem çizmesi biraz daha güven veriyor açıkçası. Hem kraliçenin önünü de açmış oluyor. O yüzden ben öyle tercih ederdim eğer kralla birlikte kullanacak olsaydım. Evet, videoyu da burada noktalandırayım. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.